Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldin. Vokal teknik analizleri yaptığım bu video serisinde bugün benim de büyük hayran olduğum Jessie J'in vokal incelemesini yapacağım. Oldukça heyecanlıyım. Hazırsan videoya başlıyorum o zaman. Bu arada ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone olmadıysan seni de aramıza bekliyoruz. Ve yüklediğim videolardan ilk kez senin haberin olmasını istiyorsan zil tuşuna basarak da bildirimlerini açmayı unutma. Evet, Jessie J fanıyım arkadaşlar. Bunu bilenler bilir. Kendisi benim uzun yıllardır takip ettiğim, hatta ilk çıktığı zaman bu kadar popüler olmamışken Türkiye'de İstanbul'da ilk ve son konserini izleyen şanslı insanlardanım. Daha sonrasında gelmek istedi ama bir türlü gelemedi. Ve Jessie J gerçekten bence çok geniş bir ses aralığına sahip olduğu için işte mezzosuna da, altosuna da, sopranosuna da bir kadın vokal olarak gerçekten hitap edebilen bir tekniği ve ses rengi var. Jessie J tabii ki tarzı açısından modern bir teknik kullanıyor ve özellikle belting çok fazla kullanıyor. Belting ile ilgili herhangi bir bilgin yoksa sonuçta bu bir analiz videosu olduğu için çok fazla ayrıntıya girmiyorum. Şuraya hemen linki bırakacağım. Daha öncesinde belting ile ilgili bir video çekmiştim, yayınlamıştım. Vaktin varsa bu videodan sonra o videoya geri dönebilirsin. Evet, Jessie J bu performansında gerçekten yıkıp her şeyi süpürecek. İnanılmaz bir performans. Çok fazla dillendirdim. Hadi başlıyorum o zaman. Evet, I Have Nothing, Whitney Houston'ın seslendirdiği ve ünlendirdiği bir şarkı. Ve Jessie J eminim yine çok iyi bir performans sergileyecek.
Share my life, take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you.
Falsetlere düşüyor, duyuyor musunuz? Göğüse indi.
Take my love, I've never asked for too much.
Mix tonlarda.
Just all that you are and everything that you do.
Nefes alışını izleyin, olur mu?
I Don't really need to look very much further.
Very.
I don't wanna have to go where you don't follow. I can hold it back again. This passion inside can't run from myself. There's nowhere to hide. Well, don't make me close one more door.
Ve genişledi.
I don't wanna hurt anymore.
Mix'te bu arada arkadaşlar.
Stay in my arms if you can.
Belt arasıydı.
Almost I imagine you there. Don't walk away from me.
Mix.
I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.
Falset. Evet, çok fazla register'lar arasında geçiş yapıyor. Göğüs tınısıyla başladı, mix'e doğru çıktı. Mix'i biraz belt ile birleştirdi. Yani göğüs tınısını daha fazla tizlere taşıdı. Ara ara cümle sonlarını falsete bırakıyor. Özellikle tabii ki bunu yaparken işin içerisinde biraz duygu da var. Çok derin bir aslında kişiliği var Jessie J'in. Hep böyle biz onun böyle böyle şipidik şipidik hallerini görüyoruz. Böyle neşeli hallerini görüyoruz. Çünkü enerjisel olarak gerçekten yüksekte yaşayan bir tip. Şarkıları gerçekten söylerken çok derin hissediyor. Ve bazen şöyle şeyler duyabiliyorum sizlerden. İşte teknik duyguyu öldürür. Şimdi ölen bir duygu var mı burada, size sormak istiyorum. Tekniğin dibi var burada ve ölen bir duygu yok. Yani bu aksine, bu inanış ve bu aslında bakış açısı aksine duyguyu daha da kuvvetlendirir. Tekniğin yoksa duygunu da yansıtamazsın. O yüzden bu tarz yaklaşımlara çok katılmıyorum ve Jessie J burada duyguyu da tekniği de gerçekten dibine vurmuş. Duygunun da tekniğini de dibine vurmuş. Ve farkındaysanız yani şöyle bir genişleme aslında pozisyonu var. Şimdi Jessie J'in gerçekten çene yapısı oldukça sivri. Yani çok köşeli bir çene yapısı var. O yüzden hafif böyle bir çeneyi bıraksa zaten ağzını açmış oluyor. Ağız yapısı gerçekten gördüğüm, görebileceğim, olabilecek en büyük ağız yapısına sahip. Yani ben çok nadir bu kadar ağız yapısına sahip böyle büyük kadınlara rastladım. Vokallere rastladım. Öğrencilerimden yola çıkarak söylüyorum. Gerçekten ağzının içi geniş. Ve bu haliyle ona bir avantaj yaratıyor arkadaşlar. Hani ve bunu yaparken tabii ki şöyle bir şeyler de yapıyor. Bilmiyorum farkında mısınız?
Yani genişlerken çeneyle beraber yukarı da genişliyor. Yani kubbeyi bırakmıyor. Ve nefes alışına dikkat edin derken bilmiyorum fark ettiniz mi? Hani şu öğretilen göbeğini şişir nefesi var ya, hani bilirsiniz. <laughs> Ne demek istediğimi bilmiyorum, anladınız mı? Ya bu göbek şişmeden söylüyor bu hatun bu şarkıyı. Yani zaten izlediğiniz bütün şarkıcılar böyle söylüyor. Bunun Mariah Carey'sine de, Christina'sı da, işte Ariana'sı da, Demi Lovato'su da, Tori Kelly'si de hiç göbeğinin şiştiğini gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü göbekle ilgisi yok nefesin. Farkındaysanız kaburgası açılıyor, sırtı açılıyor, göğsü genişliyor. Yani o yüzden nefes alırken sadece göbeğinizin şişmesine dikkat etmeyin, olur mu? Bedeninizin genişlemesine dikkat edin. Üst bedenden bahsediyorum, büstten bahsediyorum. Ve bunu Jessie J çok iyi yapıyor. Yanlış bilinen doğrular var. Bunları bence bu teknik analizlerle fark ediyoruz. Ve bakalım daha neler yapmış, neler yapacak. Ağzımızın suyu akarak izliyoruz. Nasıl hissettiğini anlıyor musunuz vücudun dilinden?
You see through right to the heart of me.
Hafif gülümser. Fark ettiyseniz.
You break down my walls with the strength of your love.
Göğüs.
Yes, I never knew
Mix'e geçtim da.
love like I've known it with you. Yeah, will our memories survive?
Woohoo!
One I can
Kafadan indi aşağıya, fark ettiniz mi?
hold on to.
Dans ediyor.
I don't really need to look very much.
Very. Çok koyulaştırıyor.
I don't wanna have to go where you don't follow. I can hold it back again. This passion inside can't run from myself.
Passion. Tartışılır.
There's nowhere to hide.
Genişletti.
Your love, I remember forever.
Açtı.
Well, don't make me close one more door.
Tutuşa bakın.
I don't wanna hurt anymore.
Genişleyerek.
Stay in my arms if you dare.
Evet, bu riff içinde kendisine <laughs> hayranlığımız katlandı.
Don't walk away from me.
Mix.
No, I have nothing, nothing, nothing.
Mix. Mix. Belt. Mix açtı arkadaşlar burayı da. Belt değil. Artık coştu zaten fark ettiyseniz.
Away from me.
Falset ıslak.
Don't walk away from me. Don't you dare away from me.
Vücudunu izleyin, olur mu?
I have nothing, nothing, nothing.
Ağzı gördünüz mü? Pozisyon tuttu.
If I don't
Söyleyeceğim.
have you. If I don't have you. 谢谢。
Daha ne olsun? Yaptığı riffler gerçekten onun imzası arkadaşlar. Ve bunu yaparken bilmiyorum fark ettiniz, böyle cool takılmıyor ya. Baya böyle hani vücuduyla bu işi yaptığının böyle kanıtı bence. Hani uğraşıyor, açıyor, büyütüyor, genişletiyor. Sadece ağzı, yüzü, damağı, işte ne bileyim sinüsleri değil, bedeniyle de Don't make me close one door. Yani bunu yaparken farkındaysanız eli, ayağı, her tarafı açıldı, büyüdü. Çünkü vücuda destek vermezseniz, vücuttan sese destek vermezseniz bu iş olmaz. Bu kadın boşuna mı yapıyor bunu? Yani ve izleyin Jessie J performanslarını, böyle put gibi durduğunu görmemişsinizdir. Hep böyle karnına doğru hareketler yapar, böyle diyaframa doğru böyle birazcık destek almak için, bu sıkıştırmak adına değil, destek almak için böyle eğilir ya da açar, uzanır, ellerini büyütür falan. Bunların hepsi pozisyonun içerisinde güçlendirme yöntemleri. Yani böyle durup put gibi söylemiyor. Bu önemli bir teknik özellik. Ve dediğim gibi biraz önce çene yapısı gerçekten birazcık açsa ağzı büyüyebilecek bir yüz hattına sahip. Bunu yaparken tabii ki yine genişletiyor. Bırakmıyor. Yani ağzımı açayım da benim her türlü çıkar kafasında değil. Genişletiyor. Mix, belt, falset, hafif böyle bir diye böyle yukarı çıktığı bir ıslık vardı ve o anlarda izleyin. Çok gerçekten esneyen bir pozisyonda. Şimdi onun yaptığı bütün aslında vokal teknik geçişlerini erebilmek için çok fırın ekmek yemek lazım ya. Yani böyle bir ayda, bir yılda böyle olmaz arkadaşlar. Bunlar çok özel insanlar. Çok üstün yetenekli insanlar. Öyle ton tutmak, detone olmadan, kaymadan söyleyebilmek, bunlar gerçekten önemli yetenekler. O yüzden tabii ki sadece yetenek yok. Ben Jessie J'in yani başka videolarını da, hayatıyla ilgili videoları da çok izlemişliğim var. Babası küçükken şöyle söylüyor. Yani diyor ki Jessie diyor hiç susmazdı. Hep söylerdi, hep söylerdi. Artık sus diye yalvarırdık ne olur diye ve susmazdı diyor. Sürekli şarkı söylerdi diyor gün içerisinde sürekli. Yani konuşmazdı diyor, şarkı söylerdi. Arkadaşlar bu işle ne kadar ilgilenirseniz o kadar gelişebilen bir şey. Tabii ki İngiltere doğumlu, okuldaki aldığı eğitim, sürekli müzikallerde oynamış, onların kültüründe olan bir şey, müzik kültüründe olan bir şey bu ve haliyle böyle bir yeteneği de besleyerek devam etmiş. Allah da yürü ya kulum dedikten sonra zaten böyle bir sesinde dünyaya açılmaması imkansızdı diye düşünüyorum. Benim size tavsiyem mix göğüs çalışın. Yani ama bunu yaparken geniş geniş. Mesela şey yapıyor ya. Don't make me close derken goes close. Mesela kelimelerden egzersiz yapın. Diyelim ki kanalda bir egzersiz var. Onun melodisini çok seviyorsunuz. Hiç önemli değil. Onun üzerinde bir kelime üretin. Bu illa Burcu Hoca'nın paylaştığı egzersizi nota not yapacaksınız anlamına gelmiyor. Biraz üretken olun. Böyle egzersizler de paylaşıyorum bu arada. Buna da hatta şarkı egzersizleri diyorum. Birkaç tane var kanalda. İsterseniz şuraya link olarak bırakırım, bakarsınız ama deneyin yani böyle şeyleri. Mesela close, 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 close. Gittikçe açıyorum böyle. Küçük dilin oraya doğru esniyorum. Close. Bakın kaldırıyorum ben de, gülümsüyorum. Close. Çakılın sese. Vücut, postür, bunların hepsi var zaten. Bunun üzerinde yapıyorsunuz. Böyle şeyler deneyin. Eminim faydası olacaktır. Umarım bu videodaki bilgiler de senin için faydalı olmuştur. Yine Jessie J'ye hayranlığımız kat be kat artarak bu videoyu sonlandırıyorum. Kendine ve sesine çok iyi bak. İstediğin bir analiz varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsin. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.